Herkese merhaba arkadaşlar, bu sefer PES 2021'e başlıyoruz arkadaşlar. Geçen gün yükledim. Çok iyi bir takımım yok. Öylesine bir takım kurdum. Size de biraz oynayalım dedim, göstereyim dedim. Bu PES 2021'in devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Yorumlara belirtebilirsiniz. Abi PES 2021 devamı gelsin falan. Takımım kötü. Pek de güzel oynamıyorum. Neden beni izleyesin ki, değil mi? Adamın takımı çöp. Hiç güzel oynayamıyor. Neyse, takım gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle. Yeni başladım zaten. Şöyle hemen onayla diyelim. Hadi lan rakip. Arkadaşlar bundan önce 4-5 tane video çektim. Hepsi çöp olduğunu fark ettim. Sonra sildim. Şimdi bunu çekiyorum. Ve bugün yanımda kimse yok.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa
Hadi rakip. Hah, rakip buldum. Şöyle maçımızı buldu arkadaşlar. Standart maça girdim. Arsenal biziz. Juventus karşı takım. Bizim elimize verebilir o. Verecek zaten. Arkadaşlar ben çok oynamayı bilmiyorum. Şu pasla başlayalım. At pası abicim. At pası. Neyi bekliyorsun? Ya bunlar neyi bekliyor ya? Şuna pas geçer mi? O pas! Lan dokun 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 aslanım, dokun dokun, baskı baskı. Baskı. Maç niye bitiyor? Bir maç bu maç Hasan Emre'nin terk edildi ve galip gelmiş sayılacaksınız. Ya arkadaşlar kolay oyun yani, anladınız mı? Çok kolay oyundu ama bu kadar basit oyunlara yani. <clears throat> Ya çok kolay, anladınız mı? Bir golle gol atıyorduk yani. 3-0 yani, 3 tane çaktık. Juventus Anas 3 tane çaktık kardeşim. 3 tane öttürdük böyle löp löp löp. Ya basit yani, basitti kardeşim, basitti. Neyse şöyle yeni maçı bulsun. Arkadaşlar bugün <laughs> Juventus vurdu, buldu ve Fatih Terim geldi karşımıza. Fatih Baba. Ne yapacağız, ne yaparız? Aman aman. Arkadaşlar şu an Fatih Terim'in fotoğrafını görüyorsunuz. Yeter gördüğünüz. Fatih'i tanımayan mı var zaten? İstismar Miami'sin. Fatih benim. Arkadaşlar Tolu'nun şarkısını bulursam o 5-10 saniyelik dinliyorsunuz şu an.
Hiç
Es ist Miami yesin. Fatih benim yarramı yesin.
Tamam, dinlemişsinizdir şu an. Dinlediniz yani, dinlemişsiniz değil. Evet arkadaşlar, maça geçtik. M. Dembele'ye. Şöyle başlatalım. Abi ben dokunuyorum bak, tam annesinin nikahına paş atıyor ya. Baskı mı yaptın ha? Kardeşim baskı mı yaptın ha? Baskı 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 baskı. Vergi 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 vergi. Abi ben bu baskıları yapamıyorum işte, baksanıza. Dokun dokun dokundun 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 dokundun. Depar depar, at deparını. Abicim alsana şu top be. Koş koş, ben şu tuşları çok karıştırıyorum. Sen de sen de sen de. Sen de sen de sen de sen de. Amık topu. Sen ne dedik? Taç kimin? Lan ha, bizimmiş, tamam. Pas. Sen de buna pas at. O da sana ya ben dokundum dokundum. Şu gol yedik ki. Nop nop, vur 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 ya, vursana ya. O yüzden tekrarına bakmak istemiyorum. Vurmuyor şu topu, ileri at abicim, ne kaleye sokuyorsun ya. Ya bas abicim, bas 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 bas. Top bizim, o top bizim, o top bizim. Onunu avradini soyunu sopini sülaleni. Tamam, devam edelim. Pozisyon tekrar bakmamızın hiç yok. Bakın arkadaşlar, gole geliyor. Şunu da kullanmayı pek bilmiyorum ki. Şöyle açtım kardeşim. Top bizde kaldı. Bizde kaldı. Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Ara pas attım. Sen de o top. Sen de o top. Sen de o top. Sen de o top. Vur bir daha. Vur bir daha. Vur. Top nerede? Kaysana topa. Bu ne be? Bir şey gözükmüyor ki. Kullan kaleci, kullan. Ya adam gördü karşısında benim gibi bir aslanın olduğunu. Vur aslanım. Bizde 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 bizde.
Çakkale. Aslanım aynen. Aynen böyle. Aynen böyle Çakkale. Ya kenardan nasıl atıyorsun be adam? Şşş, geçmesene lan Pezzo. Adama bak. Ya yiyordun öyle ya aslan. Ha ha bıraktı ha. Bekle sen burada bekle. Ha. Yeneceğim lan seni. Bak hele bak hele. Pas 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 hep pas pas sende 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 bizim aslan. Aslanım ne yapıyorsun be? Top bizde. Bizde kalacak o top bizde. Şöyle paslaşalım arkadaşlar. Çok hızlı paslaşmam lazım. Baksana mal gibi kaptırıyor. Topa kay topa. Aslanım sende. Ne yapıyorsun ya? Topu attığı yere bak. Vur vur şu ileri ileri ileri. Aynen aynen aynen. Aynen. Ne yapıyorsun be hoca? Atağa kalkıyoruz, durdururum ya. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Muhammed. Atağa kalkıyorum, adam oyun durduruyor ya. Mıla mıdır nedir ya? Allahümme salli ala. Hadi ne bekliyorsun? Baskı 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 baskı. Tamam tamam. Baskı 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 baskı. Aldın aldın aslanım. Oyna pas oyna, at pasını at pasını at pasını at pasını. Asla ya ne offside hoca, bırak ya gole gideyim ya. Geçmesene lan bu da pezevenk. Ya hoca bırak da gole gidiyoruz ya. Sonunda Allah'a bin şükür. 2 saat bekletti bizi. Şerefsiz. Kullanmıyor ya bir de. Ya bir de kullanmıyor ya. Kullanmıyor bir de ya. Baskı baskı baskı. <clears throat> Şut!
Oh ya bu Yusuf lo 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 baksana bak. Hop gol. Ya adam olacaksın, anlayabiliyor musun? A nokta Harvey. Ya adam oynuyoruz bu sporu ya. Yapıyoruz bu sporu. Baba 5 saniye içinde hareket etmezsen GG'sin kardeşim. Baskı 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 baskı. Depar depar. Al şu topu. Depar depar aslanım. Baskı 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 baskı. Hareket etmiyor. At ara pasını. Şut şut. Ya offside değil be. Nerede offside? Aman bu da adamın kalenin dibine gir aslan. Neto. Neto baskı baskı. Baskı alırız. Baskı alırız. Baskı alırız. Baskı aldık. Baskı ve aldık. Baskı ve aldık. Aldık aldık. Sorun yok. Aldık sorun yok. Ya kim gidiyor oraya? Baskı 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 baskı. Hadi. Baskı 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 baskı. Aldın o topu. Aslanım benim be. Çak kaleye, çak kaleye, niye bekliyorsun? Çak kaleye. Baskı baskı çak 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 çak. Ya vursana be. Baskı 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 baskı. Foul yapmadım lan, yürü git. Bu ne? <laughs> Soru kart what what what? Bak burada adam niye bekliyor ki, gerçek adam? Niye oynamıyor ki? Dembele, M nokta Dembele. Baskı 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 baskı. <clears throat> Baskı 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 baskı. Baskı, pas pas pas. Pas sen de aslanım, pas. Sen de pas. Pas. Depar depar. Pas. Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Top bizde kalır. Bizde kaldı. <clears throat> Top kimde kaldı? Top nerede? Aslan kale, kaplan kale. Şöyle at şöyle. Ben düşürürüm bizim adamı. Düştü. Oh my god, gol gelir. Gol, vur vur. Aga be. Giriyordu ha. Şşş. Üttür üt. Baskı. Baskı. Baskı.
Ya mal. Lüp lüp lüp. Atarsın, attım bak şu an attın ha. <coughs> Boğazım ağrıdı. Depar, depar, koş depara, koş depara. Koş depara, bırakma. Ya böyle kazanırlar. Arkadaşlar galibiyet sesi duyuyorsunuz.
I am the king and will not be. I am the.
Böyle kolaydı kardeşim maç. Çok kolay bir maçtı. <coughs> Fatih Terim. Fatih verdi, verdi, verdi. Oh, derece dönemini de atlattık. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir videodan önce kanala like atmayı unutmayın. Görüşürüz man.